Enteresan bir şey arz edeceğim. Şimdi babamla beraber e, Çukurbostan bir cami var orada.
He.
Bu, bu, bu şeyden, Fatih'ten geçtikten sonra.
Evet.
Ha. Şimdi babamla oraya ikindi namazı kılmaya gittik.
He.
Efendim, e, vallahi şeye girdik, caminin avlusuna girdik. Abdestimiz vardı da, yalnız orada avlusunun doğu en dip köşesinden Bediüzzaman Hazretleri çıktı, yanında da birisi var.
Allahu Ekber.
Bir genç var. Baba dedim, Bediüzzaman Hazretleri geldi. Ondan sonra geldi, yanımızdan şeye, camiye gelecek.
Hmm.
Geldi, babamla eline, elini öpmeye çalıştık falan yaptı. Ondan sonra camiye girdi. Şimdi ikindi namazının sünnetini kılacağız ya.
Evet.
Ben sünnetine durmam. Arkasına durdum. Sünnete de durmadım. Bakalım nasıl kılıyor diye merakımdan.
Tarihi fırsatı <laughs> kaçırmak istemedim.
Tabii.
Ee?
Azizim baktım bizim iftitah tekbirleri falan onun yanında çok boş.
Ya.
Çok boş.
Nasıl tekbir aldı?
Öyle bir tekbir aldı ki yani zıngır zıngır titredi ha.
Allah Allah.
Bunu müşahede ettim. Hala tüylerim ürperdi. Böyle titredi.
Tüylerim ürperdi.
Allahu Ekber derken. Böyle.
Allah Allah.
<laughs> Bakın. Bu çok önemli bir şey yani benim için çok önemli. Ondan sonra orada namazımızı kıldık.